Dua kulluğun ve ibadetin özüdür. Dua kulluk borcunun yerine getirilmesidir. Dua hayatımızın parçasıdır. Dua Rabbimizin bizlere değer vermesine vesiledir. Dua Rabbe giden yoldur. Dua peygamberler mirasıdır. Dua ruhun Allah'a yükselişidir. Dua maddi ve manevi takviyedir. Dua kardeşlerimize en büyük hediyemizdir. Dua mazlumun sığınağıdır. Dua duyarlı olmaktır. Allah'ın yüceliği karşısında insanın aczini ve zafiyetini itiraf etmesi, sevgi ve saygı ile onun lütuf, nimet ve yardımını, dünya ve ahirette iyilikler ihsan etmesini, üzerindeki sıkıntı, dert ve belayı gidermesini, günah, hata ve kusurlarını bağışlamasını dilemesi, yalvarıp yakarması ve ona halini arz edip niyazda bulunması demektir. Dua sınırlı, sonlu ve aciz olan insanın bütün benliğiyle sınırsız, sonsuz ve kudret sahibi olan Yüce Allah'a yönelip ondan istek ve dilekte bulunması, onunla arasında bir köprü kurmasıdır. Dua eden insan, bütün zayıflığı, acizliği ve ihtiyaçları içinde Yüce Allah'ın sonsuz kudretinin ve yüceliğinin, isteklerini ancak onun lütfu ve yardımıyla elde edebileceğinin bilincindedir. Bu bilinçle yapılan dua, insanın yaratanına olan inancının, güveninin ve ona teslim oluşunun bir göstergesidir.